Pardon bastım çıktım. Çok iyisin. Hem o sıramıza. Çok iyisin yani. Kaç? Kaçtın mı? Yayın mı içine? Kaçtın kaç. Yaptan aşağı. Onu tepede mi? Haydi, mi? Kayıp e evet, Kesin mi? Ben de. Ben şal kırık kırık kız

ne yapacağım Kanka, Kanka arkadaşlarını kesiyorum diye adamla kilit çekip direkt Yap bu Hamza Çıkalım bir hata çıkabilir miyiz bilmiyorum. Testası mestası bunun garanti vardır ya. Allah kahretmesin. Japon'la mücadele halindeyim. Bir şey diyeyim mi? Bunda Tesla felaket kulesi olmama ihtimali yok. Bir tahmin yapalım mı şöyle? Şimdi i̇şte diyelim. senin zekan fıçı atmaya yetti. Ben de ben de seni domatmaya yetti benim zekan. Ben Japon gördüm mü? Domaltırım şimdi. Tahmin yapıp da domaltırım. Normal domatmam. O şerefi vermem sana. Normal oynamam. Üst düzey oynarım. Evet.